Savunucular kazandı.
Left side.
Right already.
I am just wait. Play for retake. Nice.
On this side.
I need under heaven after 3 seconds.
Behind you.
I don't see.
Side clear.
One here. Here, here. Last here guys.
I need.
1 HP, 1 HP side.
Low, low, low.
Ayakta kalan son oyuncu.
1 HP bro. Vermeyin böyle ya. Ne olur vermeyin.
He won't tap me.
Rahatta kal moruk.
He's going back.
Ay. Hepsi pusuşlarda. Two guys here. One more 1 HP bro. Bridge.
Spike B'de düştü.
I am pushing.
Bir düşman kaldı.
Last close.
Yapmam gereken silah var.
One more, one more close. Sova, Sova.
One more.
Bir düşman kaldı.
He's droning.
Last B main close here. Last here guys.
Nice.
Go.
Hemen sese bakıyorum.
Nice push.
Nice one, man.
I flash them.
Yo, Omen minus 120. You see Sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bridge low HP.
Breach Omen 1 HP.
Abi ben map hala çözemedim ya. Bu nasıl bir map ya?
I'm on the ground.
Abi map'in arkası var, önü var.
Burası.
Burası nereye, şurası nereye ben çözemedim. Ben map'i hiç sevmedim ya vallahi hiç hoşuma gitmedi.
Gelebilirler.
Hadi gelsin alsın. Two more, two more, two more. Bridge Sova. And Reyna 3.
Say, guys. Say, they're pushing.
Bad smoke guys, bad smoke.
Raze alır ya ultiyle.
I can flash main.
An open door.
Ulti lan.
Fuck.
A'da düştü.
Bir basta en az 2 kill var en az.
Let's go it guy.
I have ulti.
I smoke main.
Nice.
Spike, I need spike.
Spike B'de
Aha, spike, spike, spike guys.
Spike. Oğlum bu millet nerede moruk? Bomba burada. Hepsi mi karşıya gitti?
Öldü.
Nice.
Uy, ipte vurdu birini de.
Unlucky.
One under, one under.
Götü yiyen varsa gelsin buraya. Chat, ben bir delilik yapmak istiyorum ya. Buradan gideceğim buraya ben.
Oh, bro. Good.
I am coming to you guys.
Allah'ım yardım et.
Two, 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 two on me. Yes, three.
I flank, I flank bura. Yolum çok uzun.
They are pushing.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
İnşallah buraya gelirler.
Bir düşman kaldı. 3. Spike B'de düştü.
Nice.
Helal lan.
Nice.
Nice, Lena.
Spike A'da düştü.
Oha oğlum.
Nice shot.
Bir düşman kaldı.
Oha lan.
Come on.
Wait, chill.
Taraf değiştiriliyor.
Okay, let's go tactic guys. What we think? Kanka öyle koşarsan.
I died through the smoke, what the fuck?
Koştun kanka.
Two, two.
Two side.
Ayakta kalan son oyuncu.
One more side.
Not planted.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
-8.
Şimdi bu bura nereye gidiyor kanka, ben kayboluyorum yok.
İyi uykular.
One was here.
Zavallının tekisin.
Omen is playing here alone.
Burası.
I can dash top of box.
Burası.
Killjoy, turret here please.
Burası.
And play here.
Gözcü yerleştiriliyor.
Burası. Burası.
Go slow, don't stop.
Pushing here, pushing here.
Ama step verdiniz ki kanks.
One more. Nice, one more.
Get my smoke. Take care, I mean.
Can't help, I can't help. Flashed.
I'm blind.
Hide, hide, hide.
Bir düşman kaldı.
1 HP on top, 1 HP. Nice.
Hayatım boşa.
Neyse ya. Adam bak, adam arkaya bak, görüyor musun? Akıllanmıyor.
Nice, go smoke side.
Yeah.
Gözlerini.
You have spike, don't forget. You have spike.
Okay.
Savunan başlangıcında.
Take care, I mean.
Şimdi buraya mı bakayım, buraya mı, buraya mı? Karar verelim çabuk.
Planting hide. They have breach ult.
One.
They have breach ult.
One behind.
Can you watch here someone please?
One lobby.
Haha.
One more, one more.
Haha. Left and right.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama trade'imi falan
Bomb hide.
Sarmal bomba yolda.
alsın ya bu çocuk ya.
Bizim Reis niye böyle ulti bastı lan?
You ping.
Direkt.
Sarmal bomba yolda.
Ben şey yapamadım. Adam vurduk, niye girdi?
Sir.
Biz buraya kaç kere gittik Enes? Şuraya.
Burası.
Topluca mı?
Aha.
Şu pistolde gittik.
Taret gitti.
Smoke gelmese vurmuştum bir tane. No joke gerçekten.
Maybe tower.
One A. Don't throw, guys.
Maybe behind, guys. Maybe behind. No turret.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Distinct, distinct, distinct. Knife him, knife him, knife him.
Anam anam, bıçağı kaçırdık.
I smoke A. One.
One more, one more. Play A slowly, guys. Come on. Behind side one.
Here, here, here. I heard him. One more, one more, one more, one more.
One more, one more, one more, one more.
Behind,
Go back to
Give me a spike,
behind triple.
A now.
man. Give me a spike, man.
Go back A.
Give me a spike.
Behind triple.
Please go A, guys.
Bro, we have info.
One.
In backside.
Here.
Let's go, let's go. Play.
Kanka bir susun ya. Adamın yerini biliyoruz ya.
He dropped down.
Nice.
Good.
Oh, last to be, last to be.
Other side.
He's B, he's B. Let's take position. Come, come, come. Come. You don't come?
Güzel oynadı çocuk.
Okay.
Okay, bro. It's okay.
Two A, two A.
Sarmal bomba çıktı.
Nice.
Helal lan sana. Bir işe yaradın ha. Ya çocuk eğim tutamıyor. Çocuk mouse tutmayı unutmuş ya.
Yeah. Nice. I flash them, I flash them, don't worry.
That's not me.
Behind, behind.
I am blind.
Allah'ım sabır ver ya. Hareketlere bak adamın ya. Triple.
Bro, behind you, Raze, behind you, behind.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Tiplere bak ya.
Ya yaşadığım şeylere bak kanka.
Sarmal bomba çıktı.
Hayat acımasız ya Enes, biliyor musun?
Yeah.
Çok çok acımasız. Can you come B?
Stay and go again. Just stay and
Omen, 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 Omen A.
One more side, one more side.
Omen B, Omen B.
Tone, Tone, two A.
Omen B.
Tamam kardeşim, sakin.
Okay. I will try B, guys.
Omen minus 80.
wait.
Omen is B.
Side died.
Side clear bro, come. Side clear.
Biri solumda, biri sağ üstte.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Geliyorum.
Nice. Last mine is 80.
A'daydı kanka bu adam.
Okuyorum da işte.
Spike yerinde.
Neye yarar?
Aynı smoke atayım mı tekrar?
Olur.
Flash'ım var.
Sen adamsın. Bu smoke işime yaradı. Burada burada.
On top.
Şurada adam.
Flashladım kanka.
He's alone. He's going back. He's alone.
I flashed them right now.
Helal lan, bir tane daha var. Onu da vur.
Nice. One more, one more.
Onu da vur, canımı ye.
Spike A'da düştü.
Nice shot.
I'm behind you.
One coming this.
I heard him left.
Running back.
Sağa gitti.
You hear him running back.
Sağa gitti, sağa gitti.
Let's go be. Come come.
Dolduruyorum.
Abi 5 ve 4 oynuyoruz ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy'umuz azıcık oynayabilseydi alırdık bu maçı ama
Spike yerleştirildi.
yapacak bir şey yok. Side. Sola side 2.
Get Spike. Maybe behind.
Spike niye arkada mesela?
Ayakta kalan
DJ yüzünden 5. ölüşüm falan herhalde ya.
savunucular kazandı.
Biz maç kazanamayacağız mı ya? Abi ne yapsak maç kazanamıyoruz ya.